Canım öğrencilerim, kampımızda otuz yedinci gündeyiz ve yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu videonun konusu nedir dersen on birinci testin çözümünü yapacağız birlikte. Genden proteini ünitesini işledik, bitirdik. Artık ne yapma vakti? Öğrendiğimiz bilgileri, kazanımları pekiştirme vakti. Ve şimdi on birinci testin birinci sorusundan çözmeye başlayalım. Yukarıda ökaryotik hücrelerde gerçekleşen replikasyon mekanizması şematize edilmiştir. Biliyoruz ki replikasyon yarı korunumlu şekilde gerçekleşmektedir ve kalıp üç üssü beş üssü yönünde sentezlenen iplik kesintisiz bir şekilde üretilmektedir. Buna karşın kalıp beş üssü üç üssü yönünde üretilen iplik kesintili kesintili sentezlenmektedir. Bu kesintili parçalar e, Okazaki parçaları olarak nitelendirilen parçalardır ve bu parçaları birleştirme görevi D N A ligaz adlı enzime aittir. Peki replikasyonda hangi enzimler hangi sırayla görev yapıyorlardı? Bir de onu hatırlayalım. Hidrojen bağlarını D N A helikaz adını verdiğimiz enzim kırıyordu ve bir fermuar gibi D N A molekülünün açılmasını sağlıyordu. Bu sırada A T P enerjisi kullanılıyordu. Sonrasında D N A polimeraz adını verdiğimiz enzim geliyordu ve D N A polimeraz enziminin bir kuralı vardı. O da şuydu. Yeni sentezlenen iplikleri daima beş üssü üç üssü yönünde üretir. Üretim hep bu şekildedir. Ee, bu şekilde çalıştığı için de bir ipliği kesintisiz üretirken diğer ipliği maalesef kesintili şekilde üretir. Ve üretim yönleri farkındaysan biri bu tarafa doğru ilerlerken, yani şu tarafa doğru ilerlerken biri bu tarafa doğru gelir. Yani, yani ters yönde gelmektedir. Ancak ne olursa olsun D N A polimeraz yeni sentezlediği ipliği daima beş üssü üç üssü yönünde üretmektedir ki bu da ilerleyen yıllarda temel biyoloji, biyoloji gibi sağlıkla alakalı bir bölüm okuduğunda, biyoloji ile alakalı bir bölüm okuduğunda karşına mutlaka gireceğin vize ya da final sınavlarında soru olarak gelir. Bu bilgilerin ardından şimdi seçeneklerimizi yorumlamaya başlayalım. Yani seni üniversiteye göndermek için bu soruyu önce bir halledelim. Verilenlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. A. Replikasyon sırasında sentezlenen yeni polinükleotit zincirleri farklı yönlerde uzanır. Doğrudur. B. Kalıp beş üssü üç üssü olan iplik, yani şunu düşün diyor bana. İplikten sentezlenen kesintili parçalar Okazaki parçaları D N A helikaz değil. Kim? D N A ligaz tarafından birleştirilir. Bu ifade yanlıştır. Helikazın görevi hidrojen bağlarını ayırmaktır. İki ipliği birbirinden uzaklaştırmaktır. C. D N A ligaz enzimi sadece kesintili zincir üzerinde çalışır. Evet, bu parçaları birleştirir. Yani kesintili zincirde çalışır. Doğru. D seçeneği replikasyon sırasında sırasıyla helikaz, D N A polimeraz ve D N A ligaz enzimleri görev yapar. Doğru. E. Replikasyon sırasında kalıp iplik karşısına yeni iplik sentezlenmektedir. Evet, bu olaya verdiğimiz isim zaten nedir? Yarı korunumlu eşlenme olmaktadır. Buna göre birinci sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.
İkinci soru daha önceki yılların çıkmış sınav sorusunun bir benzeridir. Aman dikkat, çok önemli. Hatta iki bin yirmi bir yılı olduğunu hatırlıyorum eğer yanlış değilse tabii. Şimdi bak diyor ki yukarıda verilen iki D N A molekülünün kendini eşleme hızları kıyaslandığında ökaryot D N A'ya ait D N A'nın, yani ökaryot hücreye ait D N A'nın kendini daha kısa sürede eşlediği gözlemlenmiştir. Bu durumun sebebiyle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Gördüğün gibi eşit sayıda nükleotitten oluşan biri halkasal, biri doğrusal iki D N A molekülü var. Bu arada D N A'nın doğrusal ya da halkasal olması eşlenme hızını etkilemez, eşlenme süresini herhangi bir şekilde etkide bulunmaz. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi diyeyim. Replik, e, söyleyemedim. Replikasyon orijin noktası sayısıdır. Burada yani prokaryotta bir adet orijin vardır. Bir replikasyon orijini. Oysa ökaryot D N A'sında yüzlerce hatta binlerce replikasyon orijin noktası oluşturulmaktadır. Ve her orijin noktasına bir D N A polimeraz enzimi yerleştirilir. Böylece bir anda çok sayıda D N A polimerazın olayı katalizlemesi gerçekleştirilir. Buna karşın şöyle bir avantajı vardır prokaryot D N A polimerazının. Prokaryot D N A polimerazı daha hızlı çalışmaktadır. Onun için şöyle diyelim. Prokaryot diyelim, hızlıdır. Kimden? Ökaryottan. İşte bu dezavantaj nasıl aşılmıştır? Yüzlerce hatta binlerce replikasyon orijininin oluşturulmasıyla aşılmıştır ökaryotlarda. Buna göre öncülleri tek tek yorumlayalım. bir. Replikasyon orijin sayısının prokaryotta bir adet, ökaryotta ise çok sayıda olması cevaptır. iki. Ökaryotik D N A polimerazın nükleotit ekleme hızının prokaryot D N A polimerazdan yüksek olması. Hayır, prokaryotinki daha yüksek dedik bak. Gördün mü? Bu ifade net yanlış. üç. Prokaryotik hücrelerde bulunan D N A molekülünün tek iplikli, ökaryot hücredekinin ise iki iplikli olması hayır. Canlı hücrelerde D N A daima iki iplikten oluşur. Yani bu ifade zaten bilgi olarak da hatalıdır. Buna göre sorumuzun yanıtı yalnız bir A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz farklı türlerden gen aktarılarak belirli özellikleri değiştirilmiş canlılara verilen ad ifadelerinden hangisidir? Bu da yine Bu da iki bin on sekiz miydi, on dokuz mu? iki bin on sekizdi galiba. Yine sınavda sorulmuştur. Belki daha eski de olabilir. Tam hatırlayamadım. Yine sorulmuş bir bilgidir. Kendi türüne ait olmayan, farklı tür bir organizmaya ait gen taşıyan D N A'ya rekombinant D N A diyoruz. Rekombinant D N A'yı bir organizmaya aktardığımızda bu organizma artık normal bir organizma değildir. Nedir? G D O'ludur. Yani genetiği değiştirilmiş canlıdır. Namı diğer transgenik canlıdır. O zaman bu ifadenin karşılığı bir ve iki olur. Ancak hibrit nesil hayır. Bu melezleme ile elde edilir. Model organizma hayır. Bu da bir bilimsel çalışmalarda kullandığımız örneğin mus musculus gibi faredir mesela. Buna göre sorumuzun yanıtı bir ve iki D seçeneği olmakta.
dört. Aşağıdaki tabloda genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulaması sonucu elde edilen canlılar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki uygulamalardan hangisinin sonucunda tablodaki canlılardan herhangi birinin oluşmasını beklemezsin diye sormuş. A. Genetik yapısı farklı bireylerin çaprazlanması sonucu elde edilen hibrit canlıya verdiğimiz isim melezdir. Ay ne kadar kötü yazdım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Ha. Melez diyeyim şöyle. Bak melez. O zaman bu A'da var. B'deyim. Farklı bir türden gen aktarımıyla belirli özellikleri değiştirilen canlıya ise G D O'lu canlı ya da burada olduğu gibi transgenik canlı adını vermekteyiz. Bu da B'de var. C. Bir canlının genetik ikizi olarak oluşturulan canlı klonlama işlemiyle elde edilen klondur. Buna göre C dedim buraya da. D. Somatik hücrelerinde iki kromozom takımından fazla sayıda kromozom takımı bulunduran canlılara poliploidi diyoruz. Poliploidi. Buna göre D de var ancak E yok. Gen yapısının mutajen faktörler etkisiyle bozulması sonucu elde edilen canlılara mutant canlılar demekteyiz. Ve yeni bir sorudayız. bin dokuz yüz doksan dört yılında biyoteknologlar şu çalışmayı yaptı. Balıklarda bulunan soğuğa dayanıklı olmayı sağlayan bir geni alıp domates bitkisine uygun tekniklerle aktardılar. Elde edilen transgenik domatesler soğuk mevsimlerde yetiştirildiklerinde verimin on kat arttığı gözlendi. Rusya'nın en büyük hayallerinden biri domatesi <laughs> Rusya'da yetiştirmek. Buna göre yapılan çalışmayla ilgili durumlarından hangileri amaçlanmıştır diye soruyor bize. bir. Yeryüzündeki biyolojik çeşitliliği artırmak. Böyle bir amaçları yok. Hiçbir zaman biyoteknologlar, genetik mühendisleri biyolojik çeşitliliğe müdahale etmek, onu arttırmak istemezler. Var olan canlıları insanlığa, özellikle biyoteknoloji, insanlığa daha faydalı hale getirmeyi ister. Örneğin ineğin daha çok süt üretmesini, koyunun daha fazla et vermesini ister. Bilmem anlatabildim mi? Ve tabii ki bu canlıları insanlığa faydalı hale getirmek için de pazarlamak gerekir, unutma. iki. Domatesin olumsuz çevre şartlarına uyum yeteneğini arttırmak olur. Aldık cepte çünkü soğukta da yetişsin istiyoruz. Niye sadece Akdeniz'de yetişiyor değil mi? Veya sıcak yerlerde yetişiyor diyelim, daha doğru olsun. üç. Domateste kromozom sayısını değiştirmek. Hayır, kromozom sayısını değiştirmiyoruz. Antifriz yani soğuğa dayanıklı olmayı sağlayan bir tür antifriz genini balıktan alıyoruz, domatese yerleştiriyoruz. Zaten bu kromozom sayısına etkide bulunmaz. Kromozomdaki gen çeşit sayısına etkide bulunur. Gen sayısına etkide bulunur, unutma. dört. Domateste gen çeşitliliğini arttırmak. Evet, artık soğuğa dayansın istiyorum. O zaman soğuğa dayanıklılık genini ekledim. beş. Domatesin bilimsel tür adını değiştirmek. Hayır, böyle bir amaçları da yok. Tür adını değiştirmek istemezler. Buna göre amaçlanan olaylar nerede var dersen gördüğün üzere ikide ve dörtte var. Bu durumda sorumuzun yanıtı B seçeneği olmak durumundadır.
altıdan on sekize kadar santral doğma ile ilgili sorularımız var. Watson ve Crick tarafından ortaya atılmıştır santral doğma. Nature dergisinde de yayınlanmıştır. Yani bilimsel bir e, süreçtir santral doğma dediğimiz olay. Altıncı sorudan başlayalım. Ya da istersen olayları bir adlandıralım. Birinci olayımızın adı replikasyondur. Deoksiribonükleotitler kullanılarak D N A'nın kendisini eşlemesi sağlanır ki replikasyon yaşayan bir hücre ilerleyen süreçte mitoz ya da mayozu geçirmek durumundadır. Çünkü replikasyon ile D N A miktarı ne yapmıştır? İki katına çıkartılmıştır. İkinci olayımız ise transkripsiyon adını verdiğimiz süreçtir. Burada ribonükleotitleri kullanarak R N A moleküllerini üretiriz. Üçüncü olayımızın ise adı translasyondur. Yani protein ya da polipeptit sentezi adını verdiğimiz süreçtir ve ribozom adını verdiğimiz zarsız hücresel yapıda gerçekleştirilir. Buna göre altıdan başlayalım. Hücrede numaralanmış olaylardan hangisinin gerçekleşmesi sırasında deoksiribonükleotitler ile ribonükleotitler zayıf hidrojen bağlarıyla geçici olarak bağlanır demiş. Burada neyi düşünmem gerekiyor benim? Tabii ki de R N A sentezini yani transkripsiyonu düşünmem gerekiyor. Transkripsiyon ise burada hangi numarayla gösterilmiştir? iki. Çünkü D N A kodonu üzerinden, kalıp ipliği üzerinden m R N A kodonu üretilir ve bu sırada mesela E, aralarında örneğin şöyle şuraya da G yazarsam eğer iki ve üç zayıf hidrojen bağları kurularak ne yaparlar? Ya da şöyle yapayım. iki ve üç zayıf hidrojen bağları kurarak ne yaparlar? Ee, geçici olarak hidrojen bağlarıyla bağlanırlar. Sonrasında zaten sentezlenen R N A molekülü R N A polimeraz tarafından sentez tamamlandıktan sonra hop çekirdek porundan geçerken D N A diğer ipliğiyle birlikte yeniden sarmal yapısına geri döndürülür. yedi. Hücrede deoksiribonükleotitlerin tüketildiği olay replikasyondur. Bu da bir numaralı, yani sorumuzun yanıtı bu durumda yalnız bir olur. Çünkü diğerlerinde ribonükleotit kullandım. Burada, burada da amino asitleri tükettiğimi unutma. sekiz. Numaralanmış olaylardan hangilerinde karboksil grup ile amino grup arasında peptit bağı oluşumu gözlenir? Bu olay protein sentezi olarak nitelendirdiğimiz translasyon sürecidir. Translasyon ise gördüğünüz üzere C ile simgelenmiş ve sorumuzun yanıtı yalnız üç C seçeneğidir. dokuz. Ökaryotik hücrede mitokondri ve plastitlerde numaralanmış olaylardan hangileri gerçekleşebilir? Mitokondri ve plastitin biliyorsun ki kendine özgü D N A'ları var, R N A'ları var ve riboşları var. Yani ribozomları var. Dolayısıyla replikasyon yapar, transkripsiyon da yapar, translasyon da yapar. Buna göre sorumuzun yanıtı bir, iki ve üç E seçeneği olmak durumundadır. Ve onuncu soru, numaralanmış olaylardan hangilerinde yaşanan hata kalıtsal olup yeni hücrelere aktarılır? Bir şeyin kalıtsal olması için hatanın, olayın D N A'da yaşanması gerekir. Buna göre diğerleri kalıtsal değildir, sadece o hücreyi etkiler. Kalıtsal dediğinden dolayı sorumuzun yanıtı replikasyon, yalnız bir, ay yanlış soruyu işaretledim pardon.
Yalnız bir A seçeneği olmaktadır. Ve on bir. Numaralanmış olaylardan hangileri enzimatiktir ve hücrede ozmotik basıncı artırır? Verilen olaylardan replikasyon, transkripsiyon ve translasyon. Üçü de dehidrasyon örneğidir. Enzimler tarafından katalizlenir ve su miktarını artırır. Su miktarının artmasıyla birlikte ozmotik basınç adını verdiğimiz su alma isteği giderek azalır. Buna göre sorumuzun yanıtı bir, iki, üç yani E seçeneği olmak durumundadır. Yeni sorumuz on iki. Numaralanmış olaylardan hangilerinde amino asit tüketimi gerçekleşir? Amino asitin kullanıldığı olay biliyorsun ki translasyondur. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı yalnız üç Ceyhan'dır. Ve on üçüncü sorudayız. Numaralanmış olaylardan hangileri prokaryot ve ökaryot hücrelerde aynı hücre kısmında gerçekleşir? Hatırlayalım. Replikasyon prokaryotta sitoplazmada. Buna karşın replikasyon ökaryotta çekirdek, mitokondri ve plastitlerde gerçekleşti. Transkripsiyon prokaryotta yine sitoplazmada çünkü D N A orada bulunuyor. Ancak ökaryotta çekirdekte, mitokondri ve plastitlerde gerçekleşti. Ancak translasyon dediğimiz olay hem prokaryotta hem de ökaryotta sitoplazma ve tabii ki sitoplazma içerisinde bulunan riboşlarımızda yani ribozomlarımızda gerçekleşir. Buna göre sorumuzun yanıtı üçü içinde ortak olan olay ribozom ve yalnız üçtür. Ortak olan olay derken yani ortak yapıda gerçekleştiğinden dolayı ribozom ve sitoplazmadan dolayı yalnız üçtür. on dört. Numaralanmış olaylardan hangisinde hücrede kullanılan ribonükleotit miktarı artar? Kullanılan diye başlayan şeyler. Bak elimde benim bir tane kalem var. Şu anda bir tane kalem kullanıyorum. Bir kalem daha aldım. Bir kalem daha kullandım. İki oldu. Bir kalem daha alıyorum. Bak kullandığım kalem sayısı giderek ne yaptı gördün mü? Arttı. Buradan hareketle düşün işte. Kullanılan ribonükleotit miktarı R N A sentezinde olacak. Ve kullanılan diye bahsettiğimiz şeyler tabii ki de artmak durumunda. Serbest ribonükleotit miktarı azalırken kullanılan ribonükleotit miktarı artar ve neticede örneğin m R N A gibi bir ürün üretilir. Buna göre ribonükleotit kullanılan burada tek olayım transkripsiyondur. Bu durumda sorunun yanıtı yalnız iki B seçeneğidir. Farkındaysan bütün santral dogma protein sentezi olayını aslında bu soruda özetliyoruz. Yani bu sayfada. on beş. Numaralanmış olaylardan hangilerinde m R N A'da bulunan kodon ile antikodon arasında zayıf hidrojen bağlarının oluştuğu görülür? m R N A kodonu T R N A antikodonuyla nerede birleşir, nerede ilişki kurar? Tabii ki de riboşlarımızda. Küçük alt birim m R N A'ya ya da m R N A küçük alt birime bağlanır. Ardından protein sentezi başlar. Büyük alt birim bu birlikteliğe katılır ve T R N A'lar teker teker amino asitleri, taşıdıkları amino asitleri şu şekilde getirirler ve D N A kodonuyla T R N A antikodonu arasında iki üç hidrojen bağları kurulur ve sorumuzun yanıtı bu sebepten dolayı translasyon, ribozom yani yalnız üç C seçeneği olur.
on altı numaralanmış olaylardan hangilerinin ardından hücrede kromozom oluşumu gözlenir? Replikasyonun ardından mitoz ya da mayoz gerçekleşmeli demiştik. Tabii bir süre sonra, yani hücre döngüsünde belli bir aşamaya geldikten sonra hücre artık mitoz örneğin aşamasına geçer ve bölünmeyi tamamlar. Buna göre sorumuzun yanıtı yalnız bir A seçeneğidir ve on yedinci soru. Numaralanmış olaylardan hangileri R N A polimerazın katalizlediği transkripsiyondur? R N A polimeraz enzimi transkripsiyonu katalizler. Numarası ise gördüğün üzere ikide verilmiş. Yalnız iki B seçeneği. Ve on birinci testin, bu uzun testin son sorusu on sekiz numara. Numaralanmış olayların sağlıklı bir hücre döngüsünde yaşanma sıklığının azdan çoğa doğru sıralaması nasıldır? Unutma, replikasyonu bir hücre hayatında bir kere yaşar. Ardından döngüsünü tamamlar ve bölünür. Bir kere. Transkripsiyon ise R N A sentezidir. Aynı R N A tekrar tekrar kullanılabilir. Sık yaşanır. Ancak en sık yaşanan olay translasyondur. Yani protein sentezidir. Üretmek istediğin her protein için ayrı ayrı translasyon yapman gerekir. Bu durumda en sık yaşanan olayım translasyondur. Buna göre azdan çoğa doğru sıraladığımda replikasyon, transkripsiyon, translasyon yani bir, iki ve üç şeklinde gelecek. Buna uygun seçenek ise A seçeneğinde mevcut. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir testin çözümünü daha tamamladık. Bir sonraki derste ve soru çözümünde görüşelim. Bol tekrar yap, soru çöz, bir de bana destek ol. Kendine iyi bak.